Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir videoda daha karşınızdayım. Bugün sipariş paketleme videosu çekeceğim. Sipariş videomda ilk olarak Blackpink Softie hashtag Softblink kanalının şeyini, siparişini çekeceğim. Evet, başlayalım. Witch keçeli kalem istemiş. dört tane istemiş. <clears throat> Şunlardan. Bir tane gri koymak istiyorum. Bir tane pembe koyacağım. Bir tane yeşil koyacağım. Üç tane yapıyor. Bir tane de şu renk yeşilden koyacağım. Böyle dört tane. Yeşil poster istemiş bir tane. Arkadaşlar bir tane bu tarafın böyle bir yeşil, bu tarafta böyle bir Yeji'nin fotoğrafının olduğu. Öbür tarafta da böyle bir fotoğrafının olduğunu koyacağım. Şöyle en alta koyayım ki diğerlerinin üstünde durmasın, yani koyamam, yoksa yırtılabilir. <clears throat> Sonra makaron kalem istemiş. Makaron kalem de bu şekilde koydum. Ve ilk siparişim tamam. Ben buna hediye eklemek istiyorum. Hediye olarak minik bir not defteri ekleyecektim ama sonra not defterimin olmadığını fark ettim. Bu yüzden e, ne ekleyebiliriz? Şey eklemek istiyorum. Şu kalemi eklemek istiyorum ve şey ekleyeceğim de not kağıdı ekleyeceğim de onu alıyorum bir dakika. Şu not kağıtlarından ekliyorum. Ve bu şekilde ilk siparişini tamamlamış olduk. Sıra geçelim ikinci siparişimize, Soft Lisa'nın, La Soft Lisa'nın siparişine geçiyoruz. Evet, şimdi La Soft Lisa'nın siparişine geçiyoruz. Mor ve pembe stabil olan istemiş. Bir tanesi bu şekilde, ya bu renk. İkisi de şöyle göstereyim. Mavi ve mor ince stabilo istemiş. İnce uçlu. Bu renkten koyacağım maviye. Şöyle iki tane. <clears throat> Altılı dondurma kalemlerden istemiş. Bir, altı tane var da. Altı. Bu şekilde. Yeşil kareli defter istemiş.
Bunun içinde yeşil kareler var. Bundan bahsettiğini düşünüyorum. Zaten yeşil kare defterim yok. Ve bu şekilde ikinci siparişimi de tamamlamış oldum ama hediye koymadım. Hediye olarak Artline'ın bu kaleminden koymak istiyorum. Çünkü çok hoşuma gidiyor. Sonra da iki tane uçlu kalem koyacağım. Şu sallamalı kalemlerden koyacağım. <clears throat> Bir de bir tane daha Artline koymak istiyorum. Ama uçlu kalem koyacağım. Bir de şu benim çok sevdiğim uçlu kalemlerden. Ve bugünkü iki tane daha siparişimi tamamlamış oldum. Sizi çok seviyorum. Eğer sipariş vermek istiyorsanız yorumlardan verebilirsiniz. <clears throat> Ve yarın da Jan Janers Win Denizi adlı kan- kanal ve Zeynep Demirsoy adlı kanalın siparişlerini yapacağız. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.